Cümleten selamünaleyküm. Ruby Lucifer yirmi dört saat farm serimizin on üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki video ikinci kat farmı yapmıştık. Bugün üçüncü kat farmı yapacağız. Bir önceki videomuzun ana gelir kaynağı biraz kralı yakalı olsa da güzel paralar kasmıştık. Bu videoda çok güzel paralar kasacağımıza inanıyorum. Ama ondan önce kanala abone değilseniz abone olarak, videoya bir like bir yorum atarak da çok büyük destek olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Hesabımızda ekstra hiçbir şey yok. Videoya yeni denk gelen arkadaşlar için şöyle itemlere hızlıdan geçiyorum. Full ateşli setiz. Kostümlerimizin bir günü kaldı. Bu kostümler bitene kadar örümcekte takılacağız. Simyamızın süresini bir güne tamamladım. Çiçek çocuklarımız, bunu sıfırlayalım. Bir önceki videodan kalmış. Bir de kralı yakalaya bakalım. on bir kart kasmış, sette bir şey yok. Bir önceki video çok güzel set kasmıştık ve çok kalabalık olmasına rağmen kasmıştık. Üçüncü katta daha da fazla kasabileceğimize inanıyorum. Hesabımızda hiçbir şey yok. Ateşimize de bakalım. Genel toplama seksen beş. Simya ile beraber doksan bir ateşe çıkıyoruz. Ben hesabı üçüncü kata atayım. Orada bir yağma kartımıza neler elde edebileceğimize, neler düşüreceğimize bakalım. Kendimizi üçüncü kata attık. Burada arkadaşlar kaskları toplayacağız. Hatta şöyle bir ganimet filtremizi açıp onun üstünden konuşalım. Silahları toplatmayacağım şu an için, bakamam. Bilgisayar başında olduğum zaman açabiliriz. Zekalı item kovalayabiliriz. Zırhlarla bir işimiz yok. Kaskların hepsini istiyoruz. Hem elementli arayacağız hem de yirmi bir level kasklar düşerse bunların da artısını basacağız. Diğer ekipmanlardan ayakkabı, bilezik, küpe, kalkan, kolye hariç her şeyi toplasın istiyorum. Bunlara bakacağız efsunlarına. İksirlerden diğerlerini açtık. Arındırmadan artı basma malzemeleri, kutsama kağıdı, büyülü bakır vesaire onları toplayacak. Bir de başka eşyalardan dönüşüm küreleri, savaş sanatı kitapları ve bitkileri toplasın istiyorum arkadaşlar. Otoavda bırakacağımız için herkes böyle otoava bırakmış, çok K S'leşme olmayacaktır. Yani boş oda aramaya gerek yok. Zaten iki kişi anca zar zor temizliyor bu odayı. Mesela dört rüzgar bir kale kask, on beş rüzgar olsa otuz otuz beş hem para ederdi. Yağma kartımız bu şekilde. Hesabımızın hasarı gayet yeterli. Simya açık bir sekiz yüz bir dokuz yüz civarında vuruyor. Kritiksiz. Canı hiç gitmeden kesebiliyor. Artık sırlar yüzüğüyle bir işimiz kalmadığı için çarın yetmiş beşe gitmesi lazım. Onun için bir tecrübe yüzüğü taktım. Yüzükle level alsın. yetmiş beşe zaten kasacağız. Sürgüne çıkmak için bir günde bakalım kaç level alacak. İnşallah yetmiş beş olur. Tekrar dönmek zorunda kalmayız. Burada bir pelerinim vardı. Bir tane pelo atarsam ne olur? Çarın yatacağını düşünmüyorum. Aynen tahmin ettiğim gibi yatmayacaktır. Gayet de sağlam bu arada. Ninja özellikle iyi bu işlerde. Double atak yaptığı için çok seri temizleyebiliyor. Anka şapkamız efsunsuz. Savaş kalkanı da efsunsuz. Burada biraz envanterini doldursun. Daha sonra beraber bakarız. Beyler nereye sormuşlar. <laughs> Beyler deveye sormuşlar senin boynun neden eğri diye. O da demiş ki saatlerdir item düşürmeye çalıştığımdan. Bir Efsunlara bakalım agalar. Başladık şuradan hızlıca. İki mistiğimiz var. Haydi oğlum bir on beş ateş patla artık ya. Hadi ya. İki tane efsunlu bir şaman kaskımız var. yirmi S P. Neydi o? Mystic dört. E bizim hiç şansımız yaver gitmiyor bu konuda. Şurada ne var? dört şimşeğimiz varmış. Aha on ateş. Çok büyük bir miktar olmasa da küçük bir miktar para edecek bir item arkadaşlar. Givon edebilir bu arada. Bak ikidir yavaşlatma görüyoruz. Şunu sersemlik yapsam elli altmış M. Hatta savaş kalkanında olduğu için daha fazla para edebilirdi. Ölümsüz dördümüz var. S P bir. Şuradan bir şey çıkar mı? Ork dört. Ork yirmi de para ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ork yirmi olur. Bak ateş iki. on beş olsan on olsan para. on ateşi bir on. İyi paralar ediyor ateşler şu aralar. Güzel de gidiyor. Rüzgar dört. İyi element çıkmış. İyi element çıkmış. Ama bize tabi daha iyisi lazım. üç zehir, iki şeytan. Şuraya baktığımız zaman burada bir dört şeytanımız var. Ve bu kadar. on ateşin bir on yaptığı senaryoda güzel. Niye? Kaç saat olmuş? on dokuz, dört buçuk saat olmuş. dört buçuk saatte gayet verimli olur. Bir on aldığımız senaryoda tabi alırız da bence. Ben şu artı basılacakları kenara atayım, atılacakları atayım. Çar kasmaya devam etsin. Çiçek çocuklarımız yüz altmış dokuz. Kralı yakala da on sete yaklaşmış. Gayet güzel. altmış set falan yapacağız herhalde. Bir gün değil de bir buçuk iki gün burada farmlatabilirim. Ya bir buçuk iki gün demeyeyim de çar yetmiş beş olana kadar burada farmlasın. Artık zaten yetmiş beşi isteyeceğiz. yirmi dört saatte neler elde ettik ona bir bakar hesaplarız. Kalanı da yetmiş beş olana kadar. Çar zaten altmış beş buçuk olmuş. yetmiş beşe de gidecektir. Beyler yine envanterlerimiz doldu. Şuna bir beraber bakalım. Ee, bu arada Diamas benim çarım. Bunu da kasıyorum bir yandan yetmiş beşe. İkisi de gitsin istiyorum. Sırada da üstünden bir geçelim. Bayağı doldu. İki rüzgarımız var. İki ateşimiz var. Ulan niye on beş değilsiniz ya? Hep iki, dört, yarım yamalak. Üstünden geçiyoruz hızlıca. Işık hızı, dört şimşek. Başka. Bu arada bir önceki baktığımızı yandaki ninja'ya verdim. altı şimşek var. Yer boşalsın diye. Bundan da biraz daha vereceğim artı basacaklarımızı. Daha sonra ya Sura'yı getiririm ya bu çarı götürürüm. Bunları depolarım. Bayağı bir üç dört envanter artı basacak item çıkacak. Ulan o kadar konuştum bari bir tane elementli item gösterseydin ya. Şuraya bakalım bir de. bir S P var. Burada bir iki efsun zincir kapşonumuz var. Başka da bir şeyimiz yok maalesef. Ben envanteri düzenlerim, yine dolunca bakarız. Babalar envanterimiz bir tur daha doldu. Böyle simyaya baktığımızda üç saat kırk üç dakikamız kalmış burada. Gayet iyi bu arada. Çok güzel item atıyor. Kralı yakala kırk iki kırk üç sete yaklaşmış. Hesabımız yetmiş bir buçuk olmuş. Diğer hesapta altmış beş level, gayet güzel ilerliyor bu arada. Hızlıca bir düşen itemlere bakalım. Envanteri temizleyelim. Bir iki envanter daha düşsün istiyorum. Bir kanama var. Hadi be oğlum. on beş ateş olur. Element olur. altı büyümüz varmış. altı ateş bir şaman kaskı. Ulan bütün ateşler şaman kaskına denk geliyor. Tabi altı ateş işimizi görmez ama yapacak bir şey yok. Üçüncü envanterimize geldik. dört çevik bir kalkan var. Hiç mi bir şey yok? Alo, bir tane element. Ben Allah efsunsuz beyler hepsi. on şimşek bir alaycı kask. Ya bunun para edeceğini düşünmüyorum bu arada. dört ateş bir kale kaskımız var. on ateşler para ediyor. on şimşek para etmez. Burayı ben bir temizleyeyim. Artı basılacakları tutayım. Yançar'ın envanteri tıka basa dolu bu arada. Olmazsa Sura'yı getirir alırım. Burayı hazır boş bulmuşken bırakmak da istemiyorum. Çar kendi kendine farmlasın ya. Bu video bayağı bir kalkan ve kask basacağız gibi duruyor. Kalkanlar en son doksan beş M'den satılmıştı. Yine güzel bir artı dokuz alırsak tatlı olur bu arada. Ben hızlıca envanteri toparlayayım. dört saatini doldursun. dört saatin sonuna bir bakalım. Daha sonra devam edeceğiz zaten yetmiş beş olana kadar. yirmi dört saatimizin dolmasına son bir saat kaldı beyler. Envanterimiz de doldu sayılır. Hemen şuradan bir bakalım. Artık bir şeyler yakalamak istiyorum. dört ork gördüm. beş S P absorbe, H P üretimi. Şikada hoca. dört şimşek var. E yine on şimşek falan da pek işe yaramıyor. Aradığımız en önemli efsun ateş tabi. Bakalım. Bu kadar çok item bakıp da hiçbir şey alamamak koyarmış insana. Bunlar zaten vardı. Bir de arka tarafta var bir öncekinden kalan. Onlara da bakmayacağız. Burayı bir temizleyelim. Bir zehirimiz var. Başka da bir şey yok maalesef. Hesap yetmiş iki level oldu. Diğer hesabımız da altmış yedi altmış sekize bir küpü kalmış. Güzel kasıyor. yetmiş beşe kadar devam edeceğiz. Ayrıca kostümlerimizin beş saati kalmış. Yani başlık kostümümüzün beş saati kalmış. beş saatte yetmiş beş yapamayız herhalde. Bakalım. Beyler yirmi dört saatimiz doldu. Envanterimiz de doldu. Bu daha önce baktıklarımızı Sura'ya getirdim. Ona verdim. Orada biriksin. Bir de bir buçuk saat sonra ay ışığı başlayacak. Burada ay ışığı farmı da yapar. Sura'yı da bir tık o yüzden getirdim. Hem envanteri boşalsın hem pelerin getirsin diye. Şimdi şuradan başlayalım bakmaya. beş S P absorbe. Bu arada demir kask çok az düşüyor arkadaşlar. İnanılmaz az demir kask düşüyor. Sürekli Sura ve ninja ağırlıklı kasklar alıyoruz. Böyle bir iki ateşimiz var. Geleneksel miğfer. Güzel paralar ederdi. Tam oran olsaydı tabii ki de. beş yarı bir şaman kaskı. Böyle şuraya da baktığımız zaman pek de bir şey yok. dört hayvan. Envanteri iyice bir boşalttım ama burada güzelce farmını atacak. Turan'ın envanter dolana kadar ona vermeye devam edeceğim. Herhalde bir basılacak beş altı envanter itemimiz oldu. Çiçek çocuklarımız bin kırk beş bin tane diyelim yirmi dört saat özelinde. elli tane de kral destesi kasmış. Gayet iyi bir miktar bu arada. Ay ışığına da katılırsak eğer ki çok daha fazla olacaktır bu. Çünkü sürekli pelerinle kasım yapacağız. Pottur, ıvır zıvırdır falan hepsini aldım. Bakalım sorunsuz bir ay ışığı geçirirsek iyi olur. İlk defa böyle isteyerek ay ışığına da katılmış olacağım. Babalar envanterleri doldurduk. Ay ışığı da kasıyoruz. Burada bir iki yüzlü ay ışığı daha vardı da elemanın bir tanesi var. Tam bir ucube. Dün de bununla karşılaşmıştık. Yok yani beyni yok o çocuğun. <laughs> Dün de geldi darladı darladı gitti. Bugün de geldi darladı darladı eşek gibi gitti. Ama olan benim değerli yarım saatim oldu. Yarım saat lavuğu kestik ettik. O bizi kesti, biz onu kestik. Sura zalime düştü. Ama en sonunda gitti. Yani olan vaktimiz oldu öyle söyleyeyim. Bir de çara bir sürü zen yenecek. iki yüz tane ay ışığını Sura'ya verdim. Zalim olduğu için Lucy'nin yüzüğü çıkartmaya çalıştım. yüz yirmi üç tanesi hala onun üstünde. Etkinlik bitiminde onu alıp üstüne eklerim. yetmiş seksen tane de fazladan şey oldu deriz. Düşürdük deriz. Garip insanlar, yemin ederim garip. Diyor ki sana farm attırmayacağım. Ulan dedim ben sen gibi miyim? Hayatsız mıyım? Ben de sana farm attırmam dedim. Harbiden attırmadım da yani. Sonra gitti işte. İki gündür burada duruyor. Nasıl sinirlendim değil mi beyler? Şuradan bir bakalım şuraya da envanteri boşaltayım. Arkadan film izliyordum. Bütün keyfimin içine etti ya. Harbiden keyfimin içine etti. Hızlıca geçtim. Üstünden bir şey göremedik. Burada bir yavaşlamalı. Bu arada ayakkabıları kapattım arkadaşlar. Gereksiz yani, buradan ne düşüreceğiz ki? Bir önceki katta elementli item düşürebiliyorduk da burada bir artısı yok. Buradan düşecek ayakkabılara gelecek. Efsunlar da çok işe yaramaz. Şuraya da bir bakalım. İki rüzgar, iki ork var. Burada da maalesef Efsun'dan yana hiç şansımız yok. Yani düşmüyor bize garip bir şekilde ama olsundu. Burada farmımızı atıyoruz. Envanteri boşaltayım. Basılacakları bir kenarda tutarım. Atılacakları da atayım. Çarımız yetmiş üç buçuk. Diğer çarda yetmiş iki bir küpü dolu. Gayet iyi ilerliyoruz bu arada. Kostümümüzün on dört dakikası kaldı, başlığım bitecek de ben çıkartıp da denedim. Çarın yine canı gitmiyor. Tekrar bir kostüm yenileme yapmayacağım. Ben envanteri boşaltayım, yine dolduğunda beraber bakarız. Bu arada çiçek çocuklarımız bin yüz altmış. Kralı yakala da elli altı set olmuş. Gayet güzel. Agalar bir envanter daha doldu. Kralı yakalamız da altmış paket kasılmış. Ben bu örümcekten bir an önce çıkmak istiyorum. Yoksa benim sinirden kafayı yedirtecekler. iki dakika oyun atıyor. Eleman geliyor. Çarı bırakmış. Yazıyorum, diyorum ki bak çar zaten burada. Diğer çar da burada. Nasıl boş olabilir bu oda? Dolu, ben varım işte. Oyun atmış. Yok. iki üç tane <laughs> eleman çağırdı geldi, anlamadım. Gitti onlar da garip bir şekilde. Eşeksiniz diyorum. Laf anlamıyorsunuz diyorum. Tarih atıp hakaretten ban yiyeceksin diyor. Bunlara eşek dedim diye ban yiyeceksem de iyiyim, helal hoş olsun. Bunlar tam bir eşek çünkü.
Neyse, sakinleşelim. Burayı herhalde bakmıştık. Şuradan itibaren bir bakalım. altı şeytan, altı hayvanımız var. Bir tam oran bir şey görelim artık ya. iki kanama, altı rüzgarımız var. Tam oran dediysek de güzel bir tam oran görelim. Saçma sapan bir tam oran olmasın. Başka iki S P absorbe, iki H P absorbe falan filan. Zehir, şeytan. Başka da burada bir dört çevik kalkanımız var. sekiz E P üretimi, başka da yok. Lan üç paket ay ışığı kastık. Bak şurada Sura'da şu an yüz yüz yirmi tane daha var. iki yüzlüyü geri verip almıştım. Alt tarafı iki üç paket ay ışığı kastık. Bu ucubelerle uğraşacağım diye iki paketi gitti zaten. Yaşamına, Lucy yüzüğüne, Zenine. Kafayı yedim ya. Çarlar yetmiş beş olsun da gidelim, kurtulalım şuradan. Diamas yetmiş üç buçuk oldu. Bu da bir leveli kaldı. Bitsin de gidek ya. Vallahi bitsin de gidelim ya. Üşenmiyor elemanlar. üç dört tane çar getiriyorlar buraya ya. Ben üşenirim, yemin ederim ben buraya çar getirmeye üşeniyorum ya. Neyse beyler, böyle yalandan iyi de kralı yakala kastık. Buradan güzel bir altın alırsak harbi tatlı olur. Agalar, çar kasma işimizi artık burada sonlandırıyoruz. Zodyak vakti. Zodyak'a gireceğim, I D'ler lazım. O aralıkta da aşağıya ineriz. Bir kral kartlarımızı falan oynarız. Artı basma işini de Sura'da da itemler var. Bu çara aktarayım ki Sura'nın envanteri boşalsın. Daha sonra getirir bunu yetmiş beşe atarız artık. Yapacak bir şey yok. Burada bir yakut var. Belki bir ihtimal bakacağız. Bir gidelim. Burada da S P üretimi. Öyle aman aman da bir şey düşmedi. En son pazara atarken artımızı martımızı bastıktan sonra hepsine bakacağız zaten. Çarı köye indirdim. Bu süreçte kastığımız çiçek çocuklar ve kralı yakalaya bakalım. altmış bir paket kralı yakala çiçek çocuklarımızla bin iki yüz doksan beş olmuş. üç paket ay ışığı kastık. Bunun yarısı Sura'da. Ben bunu alırım, pazara da atarım. Hatta pazara atmam. Çarda açarım. Buraya da kritik delici falan lazım olacak. Sadece bir tane elementli item düşürdük. O da Anka şapkası. on tane deniz kızı sandığımız. yirmi üç tane kutsama kağıdımız. yüz otuz iki tane büyülü bakır düşmüş de. Bunlar para etmiyor tabi. Kullanılabilir şeyler. İyi miydi? İyi, verimliydi. Şuradan bir Yakut'tan gidebiliyoruz. İnşallah. Bir tane antika verirse güzel olur. Güzel. Ender. Ah lan. Ender'de yakmasaydım bari. Çarı yetmiş beşe atacağım zaten. Daha sonrası sürgün mağarası. Ay ışığında çok daha iyi kasabilirdik ama işte eldiven getirmeyi unutmuşum. Eldiven olmayınca da lider artıyla devam ettim. Çar level alsın diye. Ben şu kral setlerini oynayıp geleyim. Kartları oynadım. Toplamda kırk tane gümüş, on iki tane de altın aldık. Burası sekiz buçuk won yapıyor. Güzel para ama işte şu gümüşler çok yakında altına. Baya yakın kaçtı. Sağlık olsun. Bunlar da iyi para. Ben çardan aldım ben artı basılacakları. Bu çara topladım. Bir de Sura'dan da vereceğim. Bunun deposunu dolduracağım. Yarın büyük ihtimalle basarım. Beşgenlerden, kasklardan falan da iyi para kazanırız gibime geliyor.
Yarın bakacağız. Ben malzemelerini falan toplar hazır ederim. Şimdi gidip biraz bir zodyak döneyim. Dura'ya da para lazım. Daha sonra bunları basarken görüşürüz. Bu arada bu video içerisinde bir simya daha alacağız herhalde. Agalar aradan bir gün kadar bir süre geçti. Kaskları aldım. altmış yetmiş tane de beşgen kalkan depoda duruyor. Artı basma malzemelerini topladım. Şöyle üç buçuk envanter kadar bir kaskımız var. Hepsini basacağız. Buradan bayağı bir dokuz almayı planlıyorum. Kasklar fena geçmeyen itemler. Şaman kaskı hiç basmayacağız. Sura, savaşçı. Savaşçıyı özellikle toplamak istedim de az çıktı. Bir de ninja kasklarımız var. Bunları bir halledelim bakalım. Daha sonra beşgenlere geçeceğiz. Bayağı bir mesai bekliyor. Toplamda yirmi iki tane artı sekiz kask bastık. Bakalım ne kadar dokuza geçecek. Burası önemli. Bura kazanacağımız parayı belirleyecek. Bir tane aldık. Demir kasklar daha çok para eder diye düşünüyorum. Yakar tabi onu. Lan niye demirciyi tutturamıyorum lan? Acil bir eğimlebe girmem lazım. İkinci artı dokuzu aldık. Haydi oğlum üçü de ver. Vermiyordu. Çok yaktı. Bir tane demir kask. iki efsunlu. Lan onu da mı yaktım? Bir tane daha. Onu da bir tane daha. Lan bir tane demir kask verseydin ya. İnat etti. Bak zincir kapşonu geçiriyor şimdi. üç tane artı dokuz aldık. Ben bir de buna dedim ki kasklar iyi geçen itemler. Biraz yağlayayım ballayayım dedim de yok. Bayağı yaktı. Hele demir kask almamamız inanılmaz kötü ya. Büyük bir ihtimal en pahalısı odur. Ve onu alamamışızdır. Sıkıntı. Sonuncuyu da bastım. Herhalde hepsi artı dokuz aynen. Kaç tane geçti bakıyoruz hocam. sekiz tane artı dokuz kask bastık. Bunların tanesi ne kadar, kaç para ediyor hiçbir bilgim yok. Kalkanları da bastıktan sonra beraber fiyatlarına bakacağız. Depodan ben kalkanları kapıp geliyorum. sekize atıyorum. dokuzda görüşüyoruz. Beyler kalkanlar bayağı kötü geçti yediye. Bu kadar yedi aldık. Üstte bir tane sekiz var. İkinci sekiz. Yani buradan dokuz alabilir miyiz? Muamma. dokuza zaten kalkan çok yakıyor. sekize de çok yakıyor. yediye de çok yakıyormuş. Onu da fark ettik. Ya elli beş ya altmış taneydi. Tam bir sayısını kestiremedim. Bu kadar sekiz aldık. Toplamda sekiz tane artı sekiz. Bakalım dokuza ne yapacak? İlki yandı. İkinci yandı. İnşallah sekizinci yandı demeyiz. Yanıyor. Yanıyor. Hala yanıyor. Yapma be. Oğlum bir tane bivonsun lan sen. E seni doksan beş eme sattım. doksan beş eme. Bu kadar yanabilen bir item nasıl doksan beş em olabilir? Sıfır kalkan. Çok kötü, çok kötü. Ben var ya alırız diye düşünüyordum en azından üç dört tane beş tane. Bayrağı niye almışım lan ben? Neyi de istiyor diye almışım da bir şey de istememiş acaba? Bilmiyorum. Kötü beyler, çok kötü. Bir bakalım. Hesap kitap. Bizim yançarın pazarı bitmiş. Ondan bir itemleri alıp geleyim. Bir pazar bir şeyler yapacağız.
Az önce Çar'ın sessiz bir pazar videosunu gördünüz. Gece çok üşenmiştim pazara atmaya. Sonra dedim ulan yatacağım zaten sabaha kadar satılsın. Çok kayıt da alasım gelmedi, öyle sessizce gösterdim. Neyi ne kadar attığımı biliyorsunuz. Ben unuttum şu anda. Ertesi gün oldu. on altı won üstümüzde para var. Pazarımızda da bir satış olmuş. Nelerimiz kalmış? Eski itemlerden bayağı giden olmuş. Ivır zıvırlar var. Altın ve gümüş kral ganimetleri gitmiş. E, ateşli setimizi de attım ben pazara. Artık biliyorsunuz şimşeğe döndüreceğiz çarı. Para da lazım. otuz sekiz won diğer hesapta var. on yedi de burada var. Toplamda elli beş won nakit paramız var. Yeşimler kırk beş won olmuş. En son bu seride gösterdiğimde otuz beş wondu. on won'a şimşekli dizebilir miyiz bilmiyorum. Bir bakmak lazım. Bir de artık bu çara geçeceğiz. Diyamas'a. Bu çarda bir iki günlük pazar vardı. Hatta bir gün üç saati kalmış. Burada satışını yapsın. Biz diğer çarımıza geçelim. Şimdi beyler temize de geçtik. Çar boş, bomboş bildiğiniz üzere bunu artık şimşekli dizeceğiz. Ben pazarımızı hesapladım. Kral ganimetleri işte artı dokuz kasklar vesaire hepsini hesapladığımız zaman yirmi üç won para yapıyor. İşte artı basması, ıvırı zıvırı. E, gayet güzel, verimli. Niye verimli ama? Kralı yakalı olduğu için verimli. E bir de biraz şanssızlık. Beşgenler geçmedi. Beşgenler falan da geçseydi bayağı güzel olurdu. Bu videoyu o kadar güne yaydım ki herhalde üç gün önce başlattım. İşte Zodiac girdi araya, durdu. Pazar açacağız, durdu. üç gün falan sürdü bu video. Ama işin özeline gelecek olursak bu farm yapılır mı? Etkinlik varken yapılır. Yokken de artı basma olayı biraz sıkıntılı. Ekstra bir şey de alamıyorsunuz. Hani artı basmaları da çok pahalı değil oradan düşen. Gerçi artı basma düşmedi bile üçüncü katta. O ikinci katta düşüyordu. Yani bu seri için üçüncü kat çok mantıklı değil. Kask düşüreyim, kalkan düşüreyim, basayım falan bayağı şans işi oluyor. Ama genel olarak etkinlik varken kral yakalı olur, kain olur vesaire. O zaman iyi. Bu videomuz buraya kadar olsun. Kanala hala abone değilseniz abone olarak videoya bir like, bir yorum varsa da hype puanlarınızı atarak çok büyük destek olabilirsiniz. Ve o zaman bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.